Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün S500 ne zaman geliyor, ne zaman gelecek onun hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bu videoya abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Başka videolardan haberdar olmak için alttan bildirim tuşuna basarak bizim videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. İlk önce arkadaşlar Semasoft kurucuların verdiği bir açıklama var bildiğiniz gibi. Bazı yayınlarında da söylüyorlar arkadaşlar. Bazı YouTuber'ların yayınlarında S500 hakkında çalışmalarımız devam ediyor. Onun hakkında mesajlar var zaten, görüyorsunuz hepiniz arkadaşlar. Peki ne zaman gelen ve çok merak eden insanlar var. Ne zaman gideceği hakkında bizim de bir bilgimiz yok arkadaşlar. Ama tahmini olarak benim size söyleyeceğim bir tarih var arkadaşlar. Nasıl bir tarih arkadaşlar bu? Güncelleme olarak bir tarih. Önümüzdeki güncelleme sayarsa yani tahmini olarak önümüzdeki ay geleceği için arkadaşlar onun hakkında önümüzdeki ay geleceği hakkında konuşulabilir. Başka ne hakkında konuşulabilir? S500'ün detayları ne var ne yok, SS var mı? Onun hakkında konuşan insanlar da var. Evet arkadaşlar, detayları var. Detayları fazlasıyla var. Oyun bazı açıklamalarında da söylüyor. Semasoft'un fake sayfaları var arkadaşlar. Oralarda bazı böyle güncellemede yeni gelecek şeyler hakkında konuşmalar yapılıyor zaten. Peki o sayfalara inanmalı mıyız? Tabii ki de inanmamalıyız arkadaşlar. Orası bir yani resmi bir şekilde değil de fake bir şekilde açılmış bir sayfadır arkadaşlar. Onlara kesinlikle inanmayın. Semasoft'un tek adı vardır arkadaşlar. Semasoft diye dümdüz öyle bir sayfadır arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Başka türlü yalancılara, dolandırıcılara inanmayın. Çünkü ana bilgi onlar verir zaten. Diğer açıdan neler söyleyebilirim? Neler gelebilir? Zaten siz biliyorsunuz küçük küçük detaylar ekleniyor her güncellemede. Ta ki geçen güncellemede bizim fark etmemizi gerektiren bir güncelleme olması lazım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bazı tırların arkadaşlar ayağın yani tırın altında böyle, bakayım bu tırda var mı?
Şu anda bunda yok. Aynen şunda, aynen şöyle bir boşluk var arkadaşlar. O dorsenin o taraflarda şöyle arka led, gördüğünüz gibi detayları görüyorsunuz zaten, böyle küçük küçük detaylar da ekleniyor tıra. Şöyle gördüğünüz gibi şuradaki yer var şöyle, nasıl desem, nasıl gösterebilirim? Küçük bir detay arkadaşlar. Şuradaki tekerleğin arkasındaki detaylar, tekerleğin önündeki detaylar. Onlar da çok güzel olmuş. Ellerine sağlık arkadaşlar. Dorseler hakkında ne söyleyebilirim? Bazı dorseler kalkacak arkadaşlar. Neden kalkacak arkadaşlar? Bayağı bir dorse eklenecek yeni. Onun için arkadaşlar bazı dorselerin kalkması hakkında konuşmalar dönüyor zaten. Peki hangi dorseler olabilir arkadaşlar? Bu oyunun ilk dorseleri arkadaşlar. O zamanki ilk dorseleri kalkabilir. Bunun hakkında da bilgi var zaten arkadaşlar. Oyun bildiğiniz gibi ETS gibi server sürümüne geçti arkadaşlar. 1000 kişilik serverlar geldi oyuna. Onun hakkında da yine bizim söylemlerimiz vardı zaten arkadaşlar. Yeni güncelleme videolarımıza bakarak siz de görebilirsiniz. Şimdi S500'ün detaylarında ne olacak arkadaşlar? İç tasarımı uğraşıyorlar şu anda. Dış tasarım bitti arkadaşlar. İç tasarımda nelere dikkat ediyorlar? Direksiyonun mesela bazı özellikleri olsun, bazı fren sistemleri olsun ve arabanın modifiye sistemi hakkında çalışmalar yapıyorlar zaten arkadaşlar. Sizin de bilginiz var. Peki arkadaşlar, bu araba detaylarını böyle yeni bizim oynadığımız Car Simulator 2021'in grafik açısından aynı şekilde uyarlamak için yeni gelen 2020 var. Bildiğiniz gibi 2019 grafikleriyle şu anda S500'ü yaptılar arkadaşlar. Şimdi 2021 grafiklerine uyarlamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Başka neler eklenebilir? Sesli mi? Bildiğiniz gibi arkadaşlar bazı kırk ayak meseleleri var. Onun hakkında da yeni konuşmalar yapıyoruz zaten arkadaşlar. Siz de onun hakkında Semasof Instagram sayfasından storylerde görebilirsiniz onların hakkında şeyleri. Başka bir şey söyleyemem. Peki arkadaşlar, bu oyun 2022'den ne gelecek?
Çünkü bu konuşmalar da Instagram sayfalarında açıldı, storylerde. Büyük YouTuber'ların konuşmaları olsun. Bazı büyük YouTuber'ların demesi olsun. Onların hakkında da konuşmalar var zaten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk ne olabilir? Mesela arkadaşlar 2022'de harita düzenlenebilir. Harita güzel zaten şu anda. İl ve ilçeler getirilebilir tekrardan farklı bir şekilde. İl ve ilçeler Sivas'ın yoktu ve başka bir şehrin yoktu. Ya da bazı şehirlerin, büyük şehirlerin yoktu. Onun hakkında yeni güncelleme getirilebilir. Onun hakkında adminlik sistemi, admin aracı getirilebilir. Ve onun gibi şeyler getirilebilir arkadaşlar. Ve yeni şuradaki bildiğiniz gibi ev ve dükkanlar, onlar ve tamirci gelebilir arkadaşlar. Oyunda kırılma efekti falan gelebilir oyuna. Kırılma efekti nasıl olur? Bir yere çarparsanız arabanız ön tampon falan her şey gidebilir. Onun hakkında yeni bir güncelleme getirip tamir yerleri de getirebilirler arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Kirkenes maden gelecek mi diyenler var. Kirkenes maden gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü çok yapılı bir yer orası. Ve oyuna modlar gelecek mi diyenler var. Bazı kişiler çok soruyor bu mod meselesini. Tabii ki arkadaşlar şu anda bir tam bilgi yok. Gelebilir de gelmeyebilir de. Bu arada aşağıdan Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Oradan bilgileri edinebilirsiniz. Kargo haber yerinden habercilerimiz sizlere yeni bilgiler aktarıyor zaten Cargo Simulator hakkında. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.